Nasıl olmuş o zaman buralar ya? Evet kıymetli dostlar, şu an iki bin on dokuzda sel felaketinde dört tane çocuğumuzun, üç tane yetişkinimizin, toplamda yedi kişi, yedi canımızı kaybettiğimiz Esma Hanım köyündeyiz. O bölgedeyiz. Her sene o insanları anmak için buraya geliyoruz seneyi devriyesinde. Hemen zaten e, akrabaları da burada. Onlara buradan tekrar rahmet diliyoruz. Ee, bir de teşekkür etmek istiyoruz buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Evet, e, nihayet iki bin on dokuzdan bu yana kalıcı çözüm üretmek için devlet buraya iş makinelerini göndermiş ve dere ıslahı ve istinat duvarı yaparak e, alet, edevat ve e, ekipmanlarıyla burada çalışıyor. Devlet Su İşleri'ne buradan teşekkür ediyoruz. Tekrar ölenlere rahmet diliyoruz. Herkese Esma Hanım köyünden selamlar.